Merhaba, bugün konumuz günlük yönetim faaliyetlerini kolaylaştırmak için saydığımız araçlardan bir tanesi koçluk. Yönetici arkadaşlarımız birlikte çalıştıkları ekibe nasıl koçluk ederlerse sürdürülebilirliği sağlamak mümkün olur. Şimdi yöneticilerin ya da günlük faaliyetler içerisinde diğer çalışanların faaliyetlerine baktığımızda yangın söndürme faaliyetleri çok çoğunlukta olabiliyor. Bu ne demek? Günü kurtarmak için yaptığımız o anlık olarak çözüm bulduğumuz çalışmalar. Yani bu müşteri durmasın diye, hat durmasın diye, tedarikçiden malı zamanında hızlı bir şekilde alabilelim diye ya da bakım faaliyetleri bir an önce bitsin diye her ne amaçla yapıyor olursak olalım aslında orada günü kurtarmak ve yaptığımız şeyin sürekliliğini sağlamak için yaptığımız tüm faaliyetler olarak düşünebiliriz. Şimdi yangın söndürme faaliyetlerini yaptığımızda diğer faaliyetleri, yani geleceğe yatırım yapacağımız konularla ilgili çalışmaları ya yapmıyoruz ya da ötelemek zorunda kalıyoruz. Peki yangın söndürme faaliyetlerini hiç yapmayacak mıyız? Tabii bu da mümkün değil. Anlık olarak çıkan sorunlara mutlaka hızlı bir şekilde çözüm bulmamız gerekiyor. Önemli olan bütün içerisinde buna ne kadar vakit ayırdığımız. Yani bizim günümüzün %80'i mi bu yangın söndürme faaliyetleriyle geçiyor yoksa %20'si mi bu faaliyetlerle geçiyor? Önemli olan bu. Şimdi Tracy Richardson'ın LinkedIn'de paylaştığı bir grafik vardı. Yöneticinin gün içerisindeki yaptığı çalışmaları 4 parçaya bölmüş. Bir tanesi değer katan operasyonlar, diğeri değer katmayan operasyonlar. Aynı bu örnekte gördüğünüz gibi. Diğeri insanların gelişimi ve işlerin organizasyonu. Şimdi bu dağılım evet daha fazlalaştırılabilir, daha eklenebilir, 5-6 başlık yapılabilir ya da daha azaltılabilir belki. Siz kendinizce düşünün neler ekleyebilirsiniz ya da neler çıkartabilirsiniz. Bir de şuna bakalım, bunların dağılımı gün içerisinde bizim için nasıl olmalı? Yüzde kaç hangisine ayırmam gerekiyor ki ben doğru bir şekilde süreçleri yönetebileyim, sürekli iyileştirme çalışmalarının devamlılığını sağlayabileyim ve gelecek dönemle ilgili olarak planlama yapayım. Şu anda sahip olduğum problemleri de kök neden analizlerini yaparak iyileştirme çalışmalarını yürütebileyim. Bunlardan tabii ideal yüzde diye bir şey yok belki ama önemli olan şu anda mevcut durumda ben insanların gelişimi için ayırdığım zaman bir birimse bunu zamanla 1,5'a, 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e çıkartabiliyor muyum? Yani gün içerisinde eğer şu anda %10'daysam bu dilimde %15'e, 20'ye çıkabiliyor muyum? Bu benim için önemli olan.
Şimdi bu insanların gelişimi konusunda eğer zaman ayırırsak, bunun için uğraş verirsek, çaba sarf edersek sürekli iyileştirme faaliyetleri o zaman daha devamlı oluyor. Neden? Çünkü insanlar da o faaliyetlerin içerisinde oluyor. Sürekli iyileştirme çalışmaları yapmak için hem kendileri bunu bir yöneticiden gördükleri için örnek alarak devam ediyorlar. Hem de böyle bir fırsat yaratıldığı için aslında gelişimleri de sağlanıyor. Yani bu bir şekilde döngüye dönüyor. Hem öğreniyorlar hem katma değer sağlıyorlar, tekrar öğreniyorlar, tekrar katma değer sağlıyorlar gibi. İnsanların gelişimini 4 başlıkta toplarsak, birincisi standarda uyum, ikincisi problemleri gelişim fırsatı olarak görmek, üçüncüsü günlük rutin işlerden sorumluluk ya da bunların yapılması, yönetilmesi, dördüncüsü de insanlara düşünecek zamanın tanınması. Şimdi bu başlıklara bakalım, hangisinde ne demek istiyoruz? Evet, standarda uyumu sağlamak o sahadaki, o alandaki yönetici kimse onun görevlerinden bir tanesi. Peki standarda uyum sağlatmak için ne yapmamız gerekiyor? Standarda uymazsan şeklinde tehditler ya da cezalar aslında geçici çözümler. O anda belki tehdit ettiğiniz için uygulanabilecek ama sonrasında mutlaka sapmalara sebep olabilecek bir şey. Sahada standarda uyulmaması ile ilgili olarak bir problem varsa neden uyulmuyor? Çalışan işin daha doğru olduğunu mu düşünüyor acaba kendi yaptığı işin? Ya da orada yeni uygulanacak ya da bizim kafamızdaki uygulamanın yapılmasıyla doğacak belki güvenlik, belki ergonomi zorlukları var, belki başka kalite problemleri yaratacağını düşünüyor. Bu nedenle mi yapmıyor? Her şeyde olduğu gibi burada da kök neden ne? Neden standarda uyulmuyor? Bunu ortaya koymak gerekiyor. Eğer herhangi bir güvenlik problemi, ergonomik zorluk ya da bu tip bir şey yoksa o zaman standarda uyumla ilgili olarak her gün arkadaşlara standarda neden uyulması gerektiğini, neden uyulmadığında neler olduğunu, uyulmadığında müşteri tarafında yaşanacak problemleri ya da bizim sahamızda iç müşterimizi memnuniyetsiz edeceğimizi anlatmak, biraz öğretmen gibi olmak gerekiyor bu süreçte. İkincisi problemleri gelişim fırsatı olarak görmek dedik. Problemleri gelişim fırsatı olarak görmek için önce problemlerin ortaya çıkması gerekiyor. Bu ne demek? Problemleri görünür kılmak iki başlıklı olarak düşünebiliriz. Birincisi problemlerin ortaya çıkmasını sağlayacak ortamın yaratılması. Yani fiziksel olarak böyle bir ortamın yaratılması. Eğer ben görsel kontrolleri kullanıyorsam ve bir uyaranım varsa, evet burada bir anormal durum var, yanıp sönen bir ışık ya da sesli bir uyarı sistemi ya da kontrol etmem gereken görsel bir seviye.
Bunlar benim işimi kolaylaştıran şeyler, problem olduğunu çok hızlı bir şekilde anlayabilirim ve reaksiyon gösterebilirim. İkincisi bunun dile getirilmesi. Evet, problemler var, görelim, gözleyelim, ortaya çıkartalım diyoruz. Ama bir problem çıktığında düşünün, firmanızdaki kişiler nasıl davranıyorlar? Kim yaptı bunu mu soru, yoksa neden olmuş, nasıl olmuş, daha önce oldu mu gibi sorularla mı geliyoruz? Önemli olan bu problemleri görünür kılma kısmında hem fiziksel ortamın hem psikolojik ortamın sağlanması gerekiyor. Peki problemleri görünür hale de getirdik. Ondan sonra ne yapacağız? Bunları gelişim fırsatı olarak ortaya koyabilmek için kişilerin teknik becerisinin olması gerekiyor. Yani problem çözebilmek için gerekli beceriler nelerse onlara sahip olması gerekiyor ve sürece dahil edilmesi gerekiyor. Eğer iyileştirme faaliyetleri içerisinde oradaki sahada çalışan kişiler sürecin içindeyse hem gelecek dönemdeki problemlere karşı bir hazırlık yapmış oluyorlar. Dolayısıyla gelişim fırsatı olarak değerlendirme kısmı bu. Hem o zamana kadar gördükleri balık kılçığı, beyin fırtınası, Pareto analizi ne biliyorlarsa problem çözmeye dair bunları geliştirmek için uyguladıkça, çünkü insan yapa yapa öğreniyor. Bunları geliştirmek için bir fırsat yaratıyorlar. Onların bu gelişimine destek olmak için açık uçlu sorular sorarak bunu ilerletebiliriz. İşte sence bu makinedeki problemlerin altında yatan nedenler neler olabilir? Makine parçalarından kaynaklanıyorsa hangi makine parçaları buna sebep olabilir? Ya da malzeme kaynaklı bir problem olabilir mi? Daha önce bu malzemeyle ilgili olarak benzer bir problem yaşadın mı ve bununla ilgili olarak nasıl bir aksiyon aldın? Geçmişte malzemeyi farklı tedarikçilerden aldığımız oldu mu? Malzemenin boyutuyla, ölçüsüyle, rengiyle, kokusuyla ilgili bir terslik var mıydı? Bunu nasıl anlayabiliriz? Bunları sorarak orada gerçekten kişilerin düşünmesine fırsat yaratıp az önce de söylediğimiz gibi gelecek dönem içinde bir hazırlık yaratmalarını, bir gelişim sağlamalarını sağlayabiliriz. Bir diğer konu, problem çıktığında doğru yolu göstermek, işte bu problemin çözümü böyledir deyip süreci ilerletmek yerine kişilerin o doğru yolu bulması için gerekli yönlendirmeleri yapmak, doğru soruları sormak, cevabı kendilerinin bulmasını sağlamak için destek olmak da yine insanların gelişimine destek olmak konusunda problemleri kullanabileceğimizi, problemlerin o zaman ancak bir fırsat olabileceğini düşünmemize neden oluyor. Son olarak bu insanların gelişiminde problemlerin fırsat olarak değerlendirmesi konusunda saha ziyaretlerini bu gelişim fırsatları yaratmak için kullanabiliriz. Sahada gördüğümüz herhangi bir problemle ilgili olarak Dövmek amacıyla değil ama gerçekten öğrenmek amacıyla nedenlerini sorup sorgulayıp bu neden böyle olmuş, niye bu buraya konmuş ya da bu malzemenin burada bulunmasının sebebi ne? Fazla stok yapmışız, böyle bir problem mi var? Makinede bir problem oldu, sonraki operasyonlar bunu gelip almıyorlar mı? Gerçekten süreci anlamak için ve gerçekten oradaki problemi ortaya koyup çözüme ortak olmak için sorular sorarsak saha gözlemleri de bizim için çok faydalı oluyor. Üçüncü madde günlük rutinler demiştik. Günlük rutinlerde biz bütün gün yapmamız gereken işin neresindeyiz? O hedefi gerçekleştirdik mi, gerçekleştirmedik mi? Saatlik olarak ya da vardiyalık olarak bunu görüp takip edebiliyorsak ve günlük rutinimizde olan bir problemle ilgili olarak ulaşamadığımızda o hedeflere sürece destek oluyorsak yönetici olarak aslında burada da üstümüze düşen sorumluluğu yerine getirmiş oluyoruz. Son olarak insanların düşünmeleri için zaman yaratılması. İnsanların düşünmeleri için neden zamana ihtiyacı var? Şimdi firmalara bakıyoruz, Kaizen yapalım, sürekli iyileştirme faaliyetlerini sürekli hale getirelim, operasyonel mükemmellik, yalın yönetim, birçok konu gündeme gelebiliyor ve başlangıçta herkes çok da hevesli olabiliyor. Bunun sürdürülebilirliğini sağlama konusunda eğer gerekli kaynağı sağlayabilirsek devam edebiliyoruz. Bu ne demek? Kaynaktan kastımız sadece para değil, özellikle en büyük kaynak kısıtı zamanda oluyor. Bir ekibin, firmada çalışan kişilerin Kaizen yapmasını istiyorsanız onlara tanımanız gereken bir zaman var. Bu problemin üzerine düşünecekler, tanımlayacaklar, kök neden analizlerini yapacaklar, aksiyonlar belirleyecekler ve o aksiyonları hayata geçirdikten sonra sonucu takip edecekler. Bu sayarken bile bir zaman alıyor. Bunun sahadaki süreci şu anda saydığımızdan çok daha hızlı bir şekilde oluyor. Bu nedenle insanlara eğer o zamanı tanımazsak aslında bütün bu faaliyetlerin önüne ket vurmuş oluyoruz. Özetlersek, biz sürekli iyileştirme faaliyetlerinin sürekliliğini sağlamak istiyorsak günlük yönetim bizim için çok önemli bir konu. Her gün ne yaptığımız çok önemli. Bunun içinde de yöneticilerin koçlukları, birlikte çalıştıkları ekibe nasıl koçluk yaptıkları, nasıl bir öğretmen, yol gösterici oldukları çok önemli. Bunu yapabilmek için standarda uyumun takip edilmesi, günlük rutinlerin düzgün bir şekilde ilerletilmesi ve problem olduğunda destek olunması, problemleri birer gelişim fırsatı olarak görmek ve insanlara düşünmeleri için, harekete geçmeleri için zaman tanımak, zaman sağlamak en önemli etkenlerden birkaçı. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Zil tuşuna basarsanız gelecek videolarımızdan da haberdar olursunuz. Hoşça kalın.